Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber nefis bir brownie tarifi hazırlayalım. Malzemesi oldukça az, yapılışı çok kolay ama tadı nefis olan bu brownie'nin şimdi yapımına başlayalım. Tavamızın içerisine 150 gram tereyağını alıp hafifçe erittikten sonra üzerine 200 gramlık bir tablet siyah çikolata ekleyeceğim. Tereyağı erimeye başladı. Üzerine kırmış olduğum 200 gram siyah çikolatamı ekliyorum. Çırpma kabımın içerisine 2 adet yumurtamı kırdım ve 150 gram toz şekerini ekleyip mikserle güzelce çırpacağım. Çikolata tam erimeden ocağımı kapattım. Bir spatula yardımıyla çikolatanın erimesine yardımcı oluyorum ki tereyağı çok fazla ısınmasın diye. Birazdan yumurtayla birleştireceğim ikisini. Yumurta ve şeker güzelce köpürdükten sonra daha çok fazla olmadığı için çikolata ve tereyağını azar azar ekleyip karıştırıyorum. Karıştırmış olduğum harcın içerisine 75 gram unumu da ilave edip mikserle düşük ayarda yavaş yavaş çırpıyorum. Harcımız iyice karıştıktan sonra mikseri bırakıp bir spatula yardımıyla çok az daha karıştırıyorum. Malzemesi oldukça az ama aşırı lezzetli bir pasta oluyor. Şimdi kalıpların içerisine yerleştireceğim. Ben bu şekilde fırın kalıpları aldım. Bunların içinde ilk defa deneyeceğim. Siz isterseniz silikon kalıplarda da yapabilirsiniz. Şimdi kalıplarımın içerisine harcımı boşaltıyorum.
Kalıpların içerisine yarıyı çok az geçecek kadar harcımı koyuyorum. Harcımız soğudukça biraz daha katılaşmaya başlıyor. Çikolata donuyor yavaş yavaş. O yüzden çalışması biraz daha zor oluyor. Bu büyüklükte kalıplarla beraber bu tariften 9 adet pastamız çıkıyor. Harcımın hepsi bitti. Şimdi üzerlerine damla çikolatası serpiştireceğim. Ve bu şekilde yaklaşık bir 20 dakika kadar dinlendireceğim. Sonra 210 derece ısınmış olan fansız ayar fırında 10 dakika pişireceğim. Pastamı fırın ızgarasının üzerine aldım. 210 derece önceden ısıtılmış fansız ayar fırında sadece 10 dakika pişireceğiz. Ve brownielerimizin pişmiş halleri. Yumuşacık. Eğer ılık bir şekilde yerseniz içi hala gevşek bir şekilde. Bir tanesinin içini göstermek istiyorum. Muhteşem olmuş. Yapan herkese afiyet olsun.